RuLingGame'den şöyle bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Solar Frost map'indeyiz. M C S C sorunundayız ve bu bölümde arkadaşlar dünya rekoru kırmaya çalışacağız. En hızlı şekilde arkadaşlar elimden geldiğince oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak. Ortadan taş kılıç çıkarsa her şey benim için çok güzel olur. Solar Frost map'i geldi. Bunu başarabilirim diye düşünüyorum. İlk sen zevkle videoyu beğenirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Taş kılıç çıkmadı abi. Abi taş kılıç, abi patates çıktı bir tane chest'ten de. Oha. Oha cidden e, şu an bayağı bir işim zorlaştı arkadaşlar. Bir an önce kılıç bulup adamlara saldıracağım. E, bu bir nevi de aslında arkadaşlar challenge gibi bir şey, onu da e, söylemekte fayda var tabii ki de. E, dediğim gibi direkt kılıç falan bulup e, adamlara saldıracağım arkadaşlar. Abi chest'ten çıkan şeye bakar mısınız? Cidden hani şanslıyız dedik. Kötü bir başlangıç oldu açıkçası. E, ilk sen zevkle videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Bakalım ne olacak, şu tarafa doğru gidelim abi. Şuralarda chest'ler olacaktı. Ortadan taş kılıç çıksa cidden çok güzel olurdu ama çıkmadı arkadaşlar ve bunlardan da kılıç çıkmıyor yani. E, bu gidişle bakarsa arkadaşlar bunu tamamlayamayacağım. Orada da bir adam var. Evet, artık bu e, dünya rekorunu biraz yapmamız zor. Bu ne? Bu bir nevi arkadaşlar aslında bir taktik, hızlı win kasma taktiği. Ben bunu e, çok eskiden win kasarken mesela e, arkadaşlar uyguluyordum. Nasıl uyguluyordum? Direkt hani iki üç chest açıyordum. Armorum mesela iyi oluyordu. Sonra da bir kılıç bulduğumda direkt full adamlara artık arkadaşlar atak yapıyordum ve e, daha hızlı win kasabiliyordum. Oyunlar normalinden daha e, hızlı sürede bitiyordu ve adamların daha gelişemeden öldürüyordum. Fakat bu taktik çok tehlikeli ve riskli bir taktiktir. Mesela hani win kasacaksınız, eğer bir aceleniz yoksa, mesela bir sıralamaya falan e, girmeye uğraşmıyorsanız arkadaşlar yani e, yapmanızı çok tavsiye etmem. Çünkü büyük ihtimalle yani bu e, taktiği uyguladığınızda çünkü yüzde yetmiş başarısız olma ihtimaliniz var. yüzde otuz ihtimalle başarılı olma şeyiniz var. Ben az önce mesela bir map'te başarılı olmuştum arkadaşlar. Fakat şansıma hacker geldi ve rage atıp hani e, bayağı bir küfür ettim. Onu da belki başa koyarım yani. E, bildiğiniz arkadaşlar çok güzel gidiyordu. Direkt iron set oldum, taş kılıç oldum, adamı falan kestim iron set. Ama gitti hacker denk geldi e, ve beni kesti arkadaşlar. Yani böyle şanssızlıklar da tabi olabiliyor. Şu anda gördüğünüz gibi mesela hiçbir ne rotama gittim ne şey yaptım. Sadece e, bir kılıçla yani adam kesmeye oynuyorum ve şuradan bir tane adam geliyor. Ok atabilirsek çok güzel olur. Hadi lava düş. Düşmedi, tamamdır. Ve hani yine de durumum yine iyi oldu diyebiliriz. Oyunu yine kazanma ihtimalim var arkadaşlar. Yine fena değil açıkçası. Şöyle yapalım. Golden Apple'ımız da var, tamamdır. Ee, dediğim gibi hani bu taktiği de e, uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Artık o size kalmış. Abi bug mı yapacağım ben ya? Şimdi bug yapsam banlatırlar. Neyse bakalım, cidden şuralarda bir çıkacak yol olması lazım arkadaşlar yani. Ee, buraya da kim kırdı abi buradaki şeyi ya? Vallahi buradaki şeyi kim kırdı ya? Şu an çok sinir oldum arkadaşlar yani. Ee, şöyle bir nasıl çıkabiliriz diye düşünüyorum açıkçası. Ee, oha Cobweb'e takıldık. Tamam abi ben ha, tamam şuradan çıkabiliriz diyecektim ama şey olmadı yani. Abi oradan da çıkamıyoruz. Bir dakika, şuralardan çıkacağız artık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani. <laughs> Harbiden benim de ee, birazcık şanssızım açıkçası ama yine de iyi gidebiliyor arkadaşlar. Bu arada bugün de atabilirsem üç video atacağım. Biri on altı sıfır sıfırda, diğeri on yedi sıfır sıfırda. Ee, diye en sonuncusu da on sekiz sıfır sıfırda arkadaşlar. on altı sıfır on yedi sıfır.
sıfır ve on sekiz sıfır sıfır yani bugün de atabilirsem dediğim gibi üçü de atacağım. Üçünü de izlemeyi unutmayın arkadaşlar ve bir de C S G O gününde büyük ihtimalle on dokuz sıfır sıfırda gelecek yani videolar. Ee, şurada bir adam var, gidip onu da kesersem çok güzel olur ve fark ettiyseniz aynen oyun yine de abi abi sen de hack misin makro musun seni de anlamadım ya. Hani seni de anlamadım. Artık birazcık da paranoyak oldum doğruyu söylemek gerekirse. O geçen hacker'dan sonra da arkadaşlar inanılmaz derecede hacker var. Ve benim e, dün attığım videoda da ki Deathmatch'teki adam da e, hack veya Ghost Client makro gibi bir şey olabilir arkadaşlar. Abi clean up adam geldi. Dünyanın en iyi clean up'ını yaptı ya. Hani dünyanın en iyi clean up'ını yaptın. Helal lan sana. Vallahi sana helal olsun abi. Cidden arkadaşlar efsane bir clean up yaptı. Yarım kalbim var. Adamın orada ne güzel ayrı seti kesmiştim, geldi. Tek attı ona ve beni de büyük ihtimalle öldürecek arkadaşlar. Şu an çok tehlikeli. Çok tehlikeli hareketler yapıyorum. Direnebilecek miyim? Bir dakika. Bir dakika kaç abi. Arkadaşlar ölmek istemiyorum tabii ki de. Ölmek yok. Ölmek yok. Daha yeni başladık biz. Daha yeni başladık biz. Bir dakika abi nasıl vuruyorsun ya? Bu da çok mantıksız bir şey. Nasıl gelebiliyor abi bu adam? Abi orada lava düşseydi çok güzel olurdu arkadaşlar. Düşmedi ama. Düşmedi, dedi ki ben düşmüyorum dedi. Hadi hayır. Oo, bir dakika, deathmatch'te bu adam beni keser. Deathmatch'te bu adam beni keser arkadaşlar. E, neden zaten hani e, şeyimiz yok. E, ne denir ona? Abi okla kesebilirsem, ah okum da bitti. G G. Büyük ihtimalle öldüm arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi taktik pek fazla işe yaramadı. Şansıma işe yaramadı bu da. Cidden şanssızlık üstüne şanssızlık geldi bu da. Ee, neden şanssızlık geldi? Orada Iron Set'i kesiyordum. Geldi bu adam clean up attı. Tabi böyle şanssızlıklar da olabilir dediğim gibi Survival Games'te. Büyük ihtimalle öldüm şu an. Ee, neden öldüm? Adamın durum benden çok kat kat daha iyi. Tahta kılıç adamı kesmem bayağı bir zor olacak. Canım da az zaten. Okum olsa belki kesebilirdim. Abi çok kötü oldu ya. Vallahi orada kesiyorduk adamı. Rekt atmıştık ama olmadı. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abi ben bu adamı nasıl kesebilirim? Hani yapabileceğim pek fazla bir şey yok arkadaşlar şu an. Ama şöyle bir şeyler yapabiliriz tabii ki de. Abi keşke oradan geri çekilmeseydim, bir dakika. Tabii ben adama daha fazla vurdum ama büyük ihtimalle daha fazla canı var benden şu an. Ee, bir dakika abi, gidelim şöyle bakalım. Arkadaşlar kaçıyorum birazcık, garip oynamaya çalışıyorum. Adamın boş anını yakalamaya çalışıyorum yani. Ee, ama o benim yakalayacak gibi, o benim yakalarsa tabii sıkıntı olur açıkçası. Hop bir dakika. <laughs> Evet şu an saklambaç gibi kaçıyorum arkadaşlar, bir dakika ama bunu yapmam lazım dediğim gibi. Hadi abi, hadi abi. Hadi abi, bakın bir kere daha orada fazla vurduk adamdan. Hadi, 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 hadi. Hadi abi, hadi abi, lütfen, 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 lütfen ve G G. İşte bu abi, işte bu arkadaşlar. Efsane diyorum cidden, efsane kazandık. Benden kat kat daha oltası var, full iron set, golden apple var. Ama sadece bir tahta kılıçla Ee, güzel bir şekilde kazandım, cidden güzel bir şekilde kazandım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok az chest açtım. Ee, kılıç bulur bulmaz adamlara saldırdım. Taktik bence işe yaradı yani. Ee, güzel bir şey oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Deathmatch'te kabul ediyorum, zorluydu ama hani tryhard oynadım arkadaşlar ee, ve adamı kestim gördüğünüz gibi. Neyse, beni teşekkürler. Beğendiyseniz yorum olarak unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın istiyorum. Bay bay.